Selamlar. Konumuz korkularımız. İlk durağımız kaybetme, terk edilme korkusu. Umut ve umutsuzluk arasındaki çizgiyi değiştiren en temel duygu korku. Mutluluk ile mutsuzluk arasındaki gitgeller de korku tarafından değişime uğruyor. Ne kadar korkuların var, mutsuzluğa yakınsın. Ne kadar korkularından arındın, mutluluk diyarına geçiş yapıyorsun. Hayatımızdaki en değerli olgulardan umut, mutluluk. Bu ikili korkuyla ciddi darbe alıyor. Dünya sıkıntılı bir yere dönüşüyor. Endişe korkunun devam eden hali. İnsanlar endişeli, kaygılı olduklarını kabul ediyorlar ama korktuklarını söylemekten çekiniyorlar. Oysa endişe, kaygı korkunun zaten yer etmiş hali, devam eden hali. Nietzsche'nin bir sözü var. Korkarak yaşıyorsan sadece hayatı seyredersin. Hayatı seyretmekse bir mümine yakışmaz. Mümin atılgan, cesur, hayatını dolu dolu yaşayan olmalı. Zira hadis-i şerifi hatırlayın. Kuvvetli mümin Allah katında zayıf müminden hem daha hayırlı ve hem de Allah tarafından daha çok sevilen kimsedir. Bununla beraber her ikisinde de hayırlar vardır. Bir insanın kuvvetli olması için de korkularından sıyrılıp çıkmış olması gerekiyor. Bizim amacımız da korkulardan, kaygılardan arınarak kendimize güzel bir dünya oluşturup cesurca İslam yolunda ilerlemek. Bu yüzden şimdi korkularımıza ve endişelerimize yol vermek için, sağlıklı düşünen zihinlere sahip olmak için ve özgürce yaşamak için kendimize haritalar oluşturalım. Korkuların ilki kaybetme korkusu, terk edilme korkusuyla başlayalım. Sevdiği kişileri kaybetmekten, sevdiği arabasını, evini kaybetmekten, işini kaybetmekten, hayatını kaybetmekten, umudunu kaybetmekten, aklını kaybetmekten, pek çok şeyden korkuyoruz. Herkesin içinde az ya da çok bir şeyleri kaybetme korkusu var. Herkes en çok değer verdiği şeyi kaybetmekten korkuyor. Kaybetme korkunuzun büyüklüğünü belirleyen etkenler var. Mesela bakış açınız bu konuda önemli. Nasıl yetiştirildiğiniz, ruhsal sağlığınız, kaygı durumunuza göre belirleniyor kaybetme korkunuz. Kaybetme korkusunun azı karar, çoğu zarar korkulardan. İmanını kaybetme korkusuysa hep taşımamız gereken ama dengede olmasa gereken bir korku. İmanını kaybetme korkusunun da fazlası zarar veriyor kişiye. Neden kaybetmekten bu kadar korkar insan? En yaygın korkulardan biri bu. Kaybetme korkusu. Neden? Birincisi, kişi eğer birine sağlıksızca bağlıysa, yani bağımlıysa kaybetme korkusu bütün hayatını etkileyebilir. Evladını yetiştirirken anne baba çocuğa aşırı bağlıysa onu kaybetmemek için çocuğun özgürlüğünü kısıtlayabilir. Hiç yanından ayırmaz, kendi başına bir şey yapmasına, bir yere gitmesine bile izin vermez. Ya da çocuğuna sürekli baskıcı tavırlarla yaklaşıyorsa bir aile, çocuğun gelişimi sağlıklı olmaz ve çocuk korkularla dolar. Veya çocuğun başına bir şey gelecek korkusu taşıyorsa aile, bu çocuğa sirayet eder, aynı yapıya sahip olur çocuk. Bir kadının sokakta çocuğuna şöyle dediğini duydum.
Yanımdan ayrılırsan seni kaçırırlar. Bu kadar büyük bir korkuyla o çocuğun hali ne olur siz düşünün. Hayatı ve yaşama biçimini küçükken öğreniyoruz ve öğrendiklerimiz bizim hayatımızın gerçeği oluyor. Hayatı o zannediyoruz. Ama tabii değişim çabalarımız yoksa ancak öyle devam ediyoruz hayata. Çocukken hayatın tehlikelerle dolu olduğunu öğretilen kişi insanlara güvenmiyor. Anne ve babaya bağımlılık gelişebiliyor. Beni sadece annem babam koruyabilir, sadece onlara güvenebilirim. İnsanlar ve hayat tehlikeli. Böyle bir inanç yerleşiyor kişide. Tabii ileri yaşlarda da bu temel inançla bazı olumsuz olaylar da bunun üzerine ekleniyor. Bu duyguların yerleşmesine, kökleşmesine etki ediyor. Bu hayata, insanlara güven duyamama hali özgüven eksikliğine yol açıyor. Kendisini yetersiz buluyor, kendisini başkasına ya da birilerine bağımlı hissediyor kişi. Dolayısıyla bu bağımlı olduğu kişileri kaybetme korkusu yaşıyor. Önce annesine, babasına, sonra eşine, çocuğuna, belki hocasına, sürekli birilerine bağımlı hale geliyor bu kişi. Kaybetme korkunuz olduğu halde fark etmezseniz, bu korkuyu yenmenin yollarını aramazsanız ilerler ve hayatınızı kabusa çevirebilir. İkincisi, geçmişte atalarımız bir şeyleri kaybetmişler. Göçle, savaşla, kıtlıkla, hastalıklarla kayıplar vermişler. Sevdiklerini ve mallarını kaybetmişler. Mesela Rus zulmünden kaçan Çerkezlerin yüz binlercesi denizde boğulmuş, kaybolmuş. Kurtuluş Savaşı'nda çok kayıplar verilmiş, açlık yaşanmış, insanlar sevdiklerini kaybetmişler. Ya da kişiye özel bir kaybetme korkusu oluşuyor. Kişinin sülalesinde hep kalp sorunuyla veya işte kanserle yakınlarını kaybetmiş. Bu kişi çocuklarına da bu kaybetme korkusunu aşılıyor. Ya da bir iki nesil iflas etmişlerdir mesela ticaretten. İflastan korktukları için çocuklarını da korkutuyorlar. Onları memur olmaya teşvik ediyorlar. Aman maaşlı işin olsun, iflas, icra falan, aman bunlarla uğraşma oğlum, kızım, yaşama. Çocuk da ticaret kafası var ama aile illa diyor ki maaşlı işe gir, daha emniyetli olursun, ticarette batarsın, çıkarsın, kaybedersin aman. Kayıpların yeniden olmasından korkmuş insanlar. Bu duyguyu da evlatlarına aktarırlar. Aldığınız bu duyguyu siz de çocuklarınıza aktarıyorsunuz. Oysa artık geçmişte kalmış kayıplar ama duygusu hala devam ediyor ve bu yerleşen kaybetme korkusu nesillere aktarılıyor. Bunu fark edip bir dur demek de bize düşüyor. Bizden çocuklarımıza aktarmamak için kendimizdeki bu kaybetme korkusunu gidermemiz lazım. Atalarla negatif bağı kesme çalışmasını inşallah ayrı bir videoda beraber yapacağız. Bu korkuyu besleyen etkenler var. Yani kaybetme korkusuna zemin hazırlayan durumlar ve inançlar var. Birincisi, insanların hayatı sadece bu dünyadan ibaret sanmaları.
Ahiret inancımız var elhamdülillah ama yaşarken unutuyoruz bunu. Kaybedince bir daha asla benim olmayacak diye düşünüyoruz. Sanki ölüm yok, ahiret yok, hep kendisi bu dünyada kalacak, yaşayacak gibi davranmaya başlıyor insan. Dünyaya kazık çakacağız mübarek, hiç ölmeyeceğiz. Herkes etrafımızda ölecek gidecek ama biz yaşamaya devam edeceğiz. Günü, yılı nasıl geçiririm onun derdinde kişi. Namaz kılıyor ama görev gibi kılıyor. Tamamen dünyalık yaşıyor. Günün içinde hep düşündüğü nasıl güzel yaşarım, nasıl keyifli zaman geçiririm, nasıl daha çok şeye sahip olurum, malımı, mülkümü nasıl arttırabilirim. Sonra bu sahip olduklarını kaybetmekten korkuyor. Sanki hiç ölmeyecek, sanki sevdiği şeyleri yanında götürecek ya da her şeyi bu dünyada yaşamaya çalışıyor. İşte ölmeden önce yapılacaklar listesi. Listeye bak, dünyalık zevklerle dolu. Sanki cennet yok da her zevki burada tatmaya çalışıyor. Bu da onda hırs yapıyor. Dünya tutkusunu artırıyor. Sonuç bu zevkleri kaybetmekten korkuyor. Yani dünyaya dalan insan hayatın keyfini, zevkini süreceğim derken elindeki sahip olduklarına kaptırıyor kendisini ve ahireti unutuyor. Bu yüzden de varlığını, evladını, eşini, malını, mülkünü, kariyerini her şeyin üstünde tutuyor, adeta tapınıyor. Ve kaybetmekten, ondan uzaklaşmaktan ölesiye korkuyor. Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. İnsan yaşlandıkça mal hırsı ve tul emeli gençleşir. Tul emel, zevk ve sefa sürmek için çok yaşamayı istemek. Uzun emelleri var zevkle, sefayla, dünya ile ilgili. İkincisi ise kişi kendini paraya, mala ya da bazı insanlara muhtaç zannediyor. Onlar olmazsa yaşayamam. Param, malım, işim, evim, eşim, çocuğum, kariyerim olmazsa yaşayamam. Kariyerimi kaybedersem mahvolurum. Eşim benim her şeyim, onsuz yaşayamam. Kendisini herhangi bir dış etkene muhtaç sanıyor kişi. Hiç düşündünüz mü? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah her şeyini aldı. Anasını, babasını, dedesini, amcasını, sonra eşini, evlatlarını. Bunda Allah bize ne anlatmaya çalışıyor? Biz en ufak bir şeyimizden yoksun kalsak, kaybetsek feryat figan muhtaçlık korkular içindeyiz. Bizim bir hakim tanıdığımız vardı, aşıktı makamına. Makamı mevkisiyle yatar, makamı mevkisiyle kalkardı. Hakimliğiyle övünürdü. Sülalede, aile içinde bile hep hakim beydi. Emekli oldu, dayanamadı emekliliğe. Kariyerinden ayrılığa dayanamadı. 2 yıl içinde öldü gitti mübarek. Bir de öyle güzel bir korku var ki ibadetinin zedelenmesinden korkan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seccadedeki süs işleme kalbimi oyaladı diyerek sade bir seccade istiyor. İmanının, namazının etkilenmesinden korkuyor. Allah bizlere de böyle dengede imanını kaybetme korkusu versin hepimize.
Allah'a güvensizlik ve tevekkülsüzlük, kişinin kendisini sahipsiz, korumasız sanması, birilerine, bir şeylere kendini muhtaç sanması kaybetme korkusunu tetikliyor. Şu an hangi okulda Allah'a tevekkül diye bir ders okutuluyor? Kaç aile tevekkülü hem anlatarak hem de uygulayarak çocuğuna öğretiyor? Bakın etrafınıza, kaç kişi tevekkül ehli yaşamaya gayret ediyor, kaç kişi tevekkülü kalbine indirmiş. Oysa şu dünyadaki en önemli, hayatı kolaylaştıran, yaşama sevinci veren inanç bu. Tabii tevekkülü doğru öğrenirsek. Küçükken çocuğunuza ben seni korurum, baban seni korur gibi sözler söyleyerek güvence vermek yerine bizi Allah korur demek en değerli tevekkül. Yani Allah'a dayanma, güvenme inancını çocuğa yüklemek lazım. Böylece kişi ömrü boyunca hep kendisini güvende hisseder. Çünkü yalnız bile kalsa hep Allah'la beraberdir ve Rabbi onu korur. Kaybetme korkusunu anlatmaya devam edeceğim. İkinci videoda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.